Bugün Seul'deki 3. günümüz. Hava şükürler <laughs> olsun artık güzelleşti, güneş açtı. Ama yine de çok rüzgar var, esiyor yani. Güne yine biraz geç başladık. Ben normalde kendi tatillerimde daha planlı ve erken başlıyorum güne ama böyle ailece olduğumuz için birazcık tabii aksamalar oluyor. Şimdi onları bekliyorum. Bugün sanırım saraylara gideceğiz. Bakalım nasıl geçecek. Böyle bir yoldan gidiyoruz, tünelden geçiyoruz. Az önce şu yoldan şöyle geldik. Şimdi şurada durağa gidiyoruz. Şurada ileride hanbok kiralanan yer var. Oraya doğru gidiyoruz. İçerisi de zaten bayağı kalabalık herhalde. Şöyle. Bunlar herhalde küçükler için. Çok tatlı. Hanbokları daha net göstereyim. Şu bölgede de böyle işte saç için taç, toka falan yapıyorlar. Şurada da çantalar, ayakkabılar falan var. Onların da fiyatları böyle. Hanbok fiyatları da şu şekilde. Şunlar da erkekler için olanlar. Hanbokumu giydim. Halımla uyumlu olması için şöyle bordo aldım. Şişko bir Kore prensesi olduğum için çıt çıtım kapanmadı. Erkekler bu şekilde giyiyor. Kafalarına şöyle bir şapka takıyorlar.
Hanbok kiralayanlar ücretsiz giriş yapabiliyormuş. Öyle bir bilgi vereyim, gelmek isteyen olursa. Geldiğinizde hanbok kiralarsanız ücretsiz bir şekilde giriş yapabiliyorsunuz. Bir de çocuklara 18 yaş altına da ücretsiz. Onlar da girebiliyor. Biz şu anda hanbokluları direkt içeri alıyorlar. Hiç sıraya girmeden geçebiliyorsunuz. Prenses önden yürü bakayım. 1997 yılında UNESCO Dünya Mirası listesine giren Changdeokgung Sarayı, 1405 yılında Joseon Hanedanlığı zamanında yapılmış. 5 büyük saraydan biri olan bu sarayı krallar doğayla daha yakın olmak için tercih ediyorlarmış. Her yerde çeşit çeşit ağaçlar, kuş sesleri, yürüdükçe kralların burayı neden tercih ettiklerini anlayabiliyorsunuz. Saray, Japon işgali sırasında botanik bahçe ve hayvanat bahçesine çevrilmiş. Dönemin gazeteleri burada aslan, fil ve zürafa gibi hayvanların sergilendiğini yazmış. Yani düşünsenize, kralların, kraliçelerin yürüdüğü bu yollarda zürafalar da dolaşmış. Son derece romantik bir atmosferi olan bu sarayda Moon Lovers, Love in the Moonlight ve The Moon That Embraces the Sun dizileri çekilmiş. Saray denince akla gösterişli yapılar gelir ama burası gerçekten farklı. Doğayla iç içe, huzurlu, sanki farklı bir dünya gibi. Bu kapılardan her geçtiğinizde sanki zamanın içinden geçiyormuşsunuz gibi hissettiriyor. Kimin geçtiğini bilmiyoruz ama bir iz kaldığı kesin. Saray yapıları sade ama öyle zarif ki renkler tok ama abartısız. Ama beni en çok etkileyen şey mimari yapının doğayla olan uyumu oldu. Açan kiraz çiçeklerinin pembesi, kırmızı kapılar, yeşil çatı süsleri o kadar birbirine yakışıyor ki. Eğer siz de benim gibi detaylara takılan biriyseniz kapıların desenlerine, taşların dizilişine, her ağacın yerleşimine bile hayran kalabilirsiniz. Son bir not. Buraya sabah erken saatlerde gelirseniz sakinliğin ve doğanın tadını daha rahat çıkarabilirsiniz. Şu an Jongno'dayız. Çalışan olmayan bir restorana gideceğiz. Evet, geldik burası. Böyle herkesin yazdığı notlar var. Şöyle bir yukarı çıkıp bakacağım şimdi.
Çok güzel bir yer gerçekten. Şöyle kamera sistemiyle de takip ediyorlar büyük ihtimalle. Seul Üniversitesi durağına geldik. Buradan da şu 2 numarayla geçeceğiz Gangnam'a. Bir merdiven olmadığı için böyle çokça yürüyorsunuz merdivenleri. Böyle bir problemi var. Tekrar metro aktarması yapıp geldik. Şu metrodan indik. Burası çok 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 daha gelişmiş bir yere belli ki. Herhalde burası Seul'ün Nişantaşı gibi bir yer. Yani insanların kılık kıyafetinden de daha lüks bir yer olduğu belli oluyor. Salıncak şeklinde bekleme alanı var, böyle durak gibi. Çok tatlı. Böyle bir Gangnam Style köşesi yapmışlar. Git abla git. <laughs> Burası çok daha işlek, çok daha büyük bir bölge. Beğendim burayı. Ben böyle aslında çok şehir şehir yerleri sevmiyorum ama tabii ki çok temiz olması hoşuma gitti. Şöyle oyun yerleri var. Çok büyük. Ve çok sık görünüyor bunlar. Çok sık var bunlardan. Şöyle bunlar tuzlu. Şurada tatlılar var. Çok güzel gözüküyorlar. Şöyle sandviçleri var. Şu şekilde hazır şeyler, salatalar var.
Şuradan da kahve siparişi oluşturabiliyorsunuz. Şunları aldık. Yediğim şeyleri genelde çekmeye vaktim olmuyor. Kalabalık olduğumuz için hemen herkes yeme moduna giriyor. O yüzden çok çekemedim ama çok lezzetliydi kruvasanlar.